Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçenlerde bir tane kuzumuz annesi tarafından kabul edilmemişti. Bir canlı yayın esnasında kuzumuza isim aramıştık. Ve kuzumuzun ismini MODİ olarak belirlemişti arkadaşlar. Şimdi bugün Modi'nin sağlık durumu iyi. Şu anda da geldiğimizde Modi'nin arkadaşları çoğalıyor yavaş yavaş. Bu ekranda gördüğünüz MODİ, diğerleri de arkadaşları. Bunlar yeni geldiler. Sürümüze yeni dahil oldular. Artık yavaş yavaş MODİ ve arkadaşlarıyla birlikte sizlere bu şekilde videolar çekip MODİ ve arkadaşlar hakkında bilgi aktarımı yapacağım inşallah. Şimdi biraz işlerim var. Onları ayarlamam gerekiyor. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.